Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Açılışımız hayırlı olsun inşallah. Kitap medeniyetimizin en önemli unsurlarından birisi, hatta birincisi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i kitap diye tanıtıyor. Hemen Bakara suresinin başında, hatta ilk inen ayetlere baktığımız zaman oku diye başlıyor. Hepimiz biliyoruz. İkinci inen sure, bunu çoğu insan bilmez. İkinci inen sure de Kalem suresidir. Allah Teala Kalem ismini veriyor ikinci indirdiği sureye. Bundan alacağımız mesaj, sevgili öğrencilerimiz için özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Bu medeniyetin mensuplarının, bu medeniyetin çocuklarının elinden kitap ve kalem düşmemeli. Kitap, kalem, kütüphane, bu konulara biz önem verdiğimiz asırlarda hep yükselmişiz, hep dünyaya iyilik yolunda yön vermişiz. Bizim tarihimize baktığınızda bilim, matematikten fiziğe, kimyadan astronomiye, tıptan biyolojiye, her alanda çok büyük eserler vermiş bizim ecdadımız. İşte bize düşen şu anda sevgili öğrencilerimiz, üniversite hocalarımız, bu arada ihmal ettiğimiz boşluğu hızlı çalışarak telafi etmemiz lazım. Çok hızlı çalışarak. Bizim medeniyetimiz ilim medeniyeti, bilgi medeniyeti, hikmet medeniyeti, bilim medeniyeti, irfan medeniyeti. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak açmış olduğumuz kitap evlerinde buna önem veriyoruz. Gençlerimiz daha çok okusun. Öğrencilerimiz daha çok okusunlar. Her alanda uzmanlarımızın yetişmesi lazım. En iyi olmamız lazım. En iyi olmayı bizim dinimiz tavsiye ediyor. Hatta emrediyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا.
Allah ölümü de hayatı da yaratandır. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginiz en güzel iş yapıyorsunuz diye sizi imtihan etmek için yaratmıştır. O zaman bizim medeniyetimiz, bizim milletimizin çocukları, bizim milletimizin gençleri, hocaları her zaman en iyiyi, en güzeli yapmak için o mücadelenin içerisinde olacağız. Bunun için de okumak gerekiyor, yazmak gerekiyor. Okumadan, yazmadan en iyi olmamız mümkün değildir. İşte meydan, işte okuma meydanı. Osman Gazi Üniversitesi'nin içerisinde Türkiye Diyanet Vakfımızın açmış olduğu bu kitap evi bu anlayışa destek olmak için açılmıştır. Ülkemizin her yerinde buna gayret ediyoruz. Ben bu vesileyle bu ortamı bize hazırlayan Osman Gazi Üniversitesi rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Burası dolsun taşsın her gün. Yeter ki siz gelin. Öğrencilerimiz siz gelin yeter ki. Biz sizin için her zaman faaliyetlerinizi, çalışmalarınızı desteklemek için hem Diyanet İşleri Başkanlığı hem Türkiye Diyanet Vakfı olarak bütün zeminleri hazırlıyoruz, hazırlamaya çalışıyoruz. Bunun için her an hazırız. Tekrar katılımınızdan dolayı hepinize şükranlarımı arz ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Sadakallahul azim.
Açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Vesaire. 150'si kitap evi, sergisi gerçekleşti.
Maşallah. İlahiyat okuyorsun. Sen? Maşallah. Yani
Diğer okumalar yapılıyor ve burası sürekli dolu. Yani bir program dahilinde sürekli burası dolu. Diğer oda
Evet, çekebiliriz.